Gel. Şuradan patlatmış mı? Şuradan.
Patlatmış.
Ayrı. O ayrı patlatmış oradan. Efendim. Buralarda dolu mu?
Dolu.
Elim dokundu. Bak polenleri görüyor musun?
Görüyorum.
Şahane polenler. Bunu yapacak olan bor. Şu göbeğinde bir tane dişicik tepesi vardır. O çinko olmazsa, bor olmazsa tutmaz. Şimdi buraya bak. Akdeniz bölgesinde genelde bilinmeyen bir şey var. Toprak pH'i yüksek, organik madde düşük, derme çatma gübre kullanıyor insanlar. Biz işin doğrusunu yapmaya çalışıyoruz. Olmazsa olmazımız ne? Önce kükürdümüze, çalışan kükürdümüzü veriyoruz burada. pH düşürüyoruz. Arkasından hümik asitimize ve bu benim düşüncem. MKP olursa azotunu kendin dolduruyorsun. MAP olursa 12 61 0 potasyum nitratla potasyumunu dolduruyorsun. İzelement de derme çatma izelement değil. Bor yüksek, mangan yüksek, çinko yüksek. Demir olmayacak içerisinde, başka madde olmayacak. Bu şekilde uygularsanız, magnezyum nitratınızı ilave ederseniz, kalsiyum nitratla demiri ayrı bir grupta verirseniz, yapraktan uygulamaları yaprağın altından vermek şartıyla güneş yokken veya bulutluyken verirseniz stomalar bunun altında. Üstten bitki bir şey almaz. Kafana takılan bir şey olursa yine de bizi arayın 0545 583 9009 Celal Ergenekon. Daha da ulaşamazsanız Enver Baltaş, Ankara. Enver Baltaş'a ulaşın. Önce toprağınızın pH'ini düşürün. Sonra organik maddenizi yükseltin. Toprağınızda bulunan alınmayan gübrelerinizi aldırsanız bir sezon size yeter. Göster Abdurrahman şuraya. Şunu göster amca. Al. Kabak. Her gün toplanıyor. Al buyurun. Bak da alttan da patlatmış. Tepeler yığılı. Bak şurayı iyi çek şu tepeye. Yığılı mı?
Yığılı.
He. Şimdi burayı göster. Bereketli yıllar diliyorum. Araştırın, sorun.